Tülinin Mutfağı'ndan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda basmati pirinçten pilav yapacağım. Hint pirinci, o ülkede Pakistan'da çokça kullanılan bir pirinç ve glisemik indeksi düşük olan, şeker hastaları için de özellikle pişirilmesi gereken bir pirinç. Daha önce ben videolarımın arasında bu pirinçten pilav yapıp paylaşmıştım ama çok da eleştiri almıştım. Basmati pirinç kavrularak pişirilmez diye. Şimdi orijinal Hint pilavı şeklinde pirinci pişirmeye çalışacağım ve bu tarifi de sizinle paylaşacağım. Şimdi malzemeleri sıralıyorum. Şöyle bir bardak basmati pirinç, orijinal Hint pirinci. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı pişerken üzerine ilave edeceğim. Ee, suya koymak için de bir yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağım. İstek ölçüsü kadar tuz ve şöyle iki bardak su hazırladım. Ee, ılık su ve tavanın içerisine suyu boşaltarak işleme başlayacağım. Yine de şöyle ölçülü koyacağım. Ee, pirinç e, bardakta dolu dolu olduğu için suyu da dolu dolu ölçülü koyacağım. iki bardak su. Ocağın altında açıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı da zeytinyağı ilave edeceğim. Fazla yağlı olması gerekmiyor zaten. Pirinci yıkamadım. Ee, yıkanmadan da kullanılabiliyor. Ama çok tozlu filan e, düşünürseniz yıkanabilir. Ve pirinci olduğu gibi tavaya boşaltıyorum. Tencerede de yapılabilir. Böyle tavada da yapılabilir. Çok karıştırmak da gerekmiyor. Şöyle pirinci tavanın içine yayılması için karıştırıyorum.
Şöyle çay kaşığın ucunda da tuz atıyorum. Bir çay kaşığı tuz olabilir. Kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika içerisinde pişecek bir pilav olacak. Pilavımız hemen pirinci koyar koymaz suyun içerisinde kaynamaya başladı. Şimdi biraz daha kısıyorum. Suyunu çekinceye kadar pişecek. Saate de bakıyorum. on beş dakika içerisinde pişecek. Basmati pilav on dakikadır pişiyor. Suyunu çekmek üzere. Şimdi üzerine tereyağını ilave ediyorum. Şimdi bir beş dakika daha suyu çekinceye kadar pişmeye devam edecek. Tabi bu arada yağ eriyecek ve lezzet her tarafına geçecek. Pilavımız on beş dakikadır pişiyor. Suyunu çekti. Şöyle göz göz oldu. Şimdi altını kapatıyorum. Ve şöyle hafif hafif karıştırıyorum. Yağıyla. Bu şekilde de bir on on beş dakika dinlenmesi iyi olacaktır. İstenirse üzerine bir peçete, havlu, temiz bez örtülebilir. Ben peçete kapatacağım. Şöyle. Bu şekilde dinlenmesini bekleyeceğim. Zaten çok tane tane pişen bir pilav. Basmati pirinç pilavı. Pilavımız dinlendi. Şöyle peçetesini alıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Enfes, tane tane şöyle kaşıktan tane tane dökülen bir pilav oldu.
Tüm takipçilerim bu pilavı deneyebilir. Harika bir basmati pirinç pilavı oldu. Evet, bugün Tülin'in mutfağında basmati pirinç pilavı yaptım. Enfes bir şekilde tane tane oldu. Bu şekilde pilav yapmayı herkese tavsiye ediyorum. Ben de ilk defa yaptığım halde çok güzel bir pilav oldu. Hem kısa sürede yapılmış hem de besleyici değeri güzel bir pilav. Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.